Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben İsmail Çalışmaz. Bugün yeni bir video ile beraberiz. Başlıktan da göreceğiniz gibi arabamızın gösterge panelini sökeceğiz ve temizleyip yerine geri takacağız arkadaşlar. Aracımız 1992 model Şahin. Şöyle göstergeyi göstermek istiyorum. Göstergeyi sökmemizdeki bir diğer sebep de şöyle görünecek mi bilmiyorum ama görmüş olduğunuz şu farklı renkteki ışıklar. Belki birçoğunuzun hoşuna gidecek bir renk ama ben çok beğenmediğim için orijinale dönsün diye bu göstergedeki ışıkları iptal edeceğim. Şöyle nedenini de söyleyeyim. Gördüğünüzde şu ışıklar tam net şekilde görünmüyor. O yüzden bu göstergedeki ışıkları iptal edip yerine orijinal ampullerini takacağız. Ya da bunu söktükten sonra orijinal ampuller içinde varsa onları tekrar aktif hale getireceğiz. Şimdi isterseniz vakit kaybetmeden göstergeyi sökmeye başlayalım. İlk önce şu kenardaki plastikleri şöyle ragle ile falan ya da sizde tornavida varsa onları da yapabilirsiniz. Şöyle söküyoruz ki kolay çıkar zaten bunlar hep. Diğeri de aynı şekilde. Şu şekilde çıkarıyoruz ve vidaları görmüş oluyoruz. Vidalarımız şöyle boşa düştü. Bu plastik parçayı çekmemiz gerekiyor. Şöyle şu şekilde. Daha önce de şunları çıkarmamız gerekiyor. Şurada ve şurada çubuklar var ama bunda kendiliğinden çıktı. O yüzden çıkaramadım. Şöyle vidalar düşmesin diye alalım. Şurada gördüğünüz, hatta şimdi bir tanesi de çıkmış. Şu sinyalleri tutan soketler var. Bunları da çıkaralım. Burada da aynı şekilde olacaktır. Gördüğünüz gibi. Bu direkt ampul de çıktı. Sıkıntı yok. Direksiyonumuzun alçaklık yükseklik ayarı olmadığı için önce bunu çıkarmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi göstergemizde göründü. Buralarına led yapmışlar. Bunlar iptal olacak. Şimdi göstergemiz hareket etmiyor. Çünkü arkasında soketler var ve şurada da kilometre teli var. Onları da çıkartmamız gerekiyor. Kilometre telini şuradan alttan şöyle göstereyim. Şuradan alttan elinizi uzatarak bir şekilde çıkarabilirsiniz. Ben hemen deneyeceğim. Şu görmüş olduğunuz beyaz tel kilometrenin teli arkadaşlar. Şu arka tarafa giriyor. Şu görmüş olduğunuzda. Ben zaten birazcık gösterge asılınca çıktı. Tam oturmamış muhtemelen ama çalışıyordu. Bunu takarken biraz oturtmak gerekiyor çünkü bakın buradan başka yere hareket etmiyor. Göstergenin bayağı bir yanaşması lazım takılması için. Şimdi göstergeyi şöyle bir çevirebilirsem size şunları göstermek istiyorum. Şurada görmüş olduğunuz soketler var. Bunlar göstergenin ışıkları ve diğer soketler.
Çıkarılması basit. Şuradan şu plastikten ittiriyorsunuz. Aynı şekilde şunu da aynı. Şöyle göstereyim yan taraftan. Evet, göstergemiz boşa çıktı şimdi. Yandan aldık. Ve bu şekilde şu an göstergemizin olmayan şekliyle arabamız bu şekilde görünüyor. Şunları falan temizleyeceğiz. Şuraları bir bezle sileriz. Ama önemli olan şu göstergeyi temizlemek. Hemen bir göstergenin iç tarafına falan bakayım. Arka tarafı bu şekilde. Temizlik işlemlerine hemen geçelim. Evet, göstergemizin şimdiki hali ön taraftan şu şekilde. Arka tarafı bu şekilde. Şuraya bir bant işlemi yapmışlar. İlk önce şunları tekrar ben demin takmıştım, söküyoruz. Çok basit çıkıyor zaten, pat diye çıkıveriyor. Şunlar da sizde çıkmazsa ayrı ayrı çıkarmanız lazım. Ben birazdan ayrı ayrı çıkaracağım. Yani şu plastik parçayla arkasındaki ayrı ayrı çıkacak. Dediğim gibi şurayı çıkarmanız lazım önce. Göstergemizin iç tarafı da böyle. Hiç hoş durmuyor. Bunlar iptal olacak. Şuradaki ledler.
Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz bölümler bu lambaların falan yandığı sokete giriyor. O yüzden bunları falan temizlemek gerekiyor. Şuralarda da ampullerin olduğu bölüm. Bunlar bazen şöyle, şuradan gösterebilirim eğer. Gördüğünüz gibi içine girmiş. Tam net anlaşılıyor bilmiyorum. Şöyle içine girmiş. Bunun şu plastiğin, beyaz plastiğin orasında olması lazım ki ampul yansın. Şu gibi olması lazım yani, göstereyim. Gördünüz mü? İçine doğru gelmiş. Bazıları böyle katlanmış olabilir. O yüzden ampulünüz yanmaz. Temassızlık falan yapar. Bunları şöyle WD-40 kontak spreyi gibi şeylerle temizleyebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Şuralarını da temizlememiz gerekiyor şu şekilde. İletkenliği arttırmak için buraları temizleyebiliriz.
Evet arkadaşlar, şimdi ampullerimizi deneyeceğiz. Şöyle bir adaptör var bende, 12 volt ve uçları açık. Bununla deneyebilirim ben. Patlak. Sadece bir patlak. Bunun yerine de hemen yedeğini takalım. Ampullerin hepsi çalışıyor ama bir şey fark etmişsinizdir. Şimdi göstergemizin ışık kısmında gördüğünüz gibi şu büyük olanlar ışıklar oluyor arkadaşlar. Şöyle daha net gösterebilirim. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane. Ama bizdekileri LED yaptıkları için sadece bir tanesi takılıydı. Ben bunun yerine yedek bir tane daha göstergemiz vardı. Şöyle. Bundakileri kullanacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane bu göstergeden yedek olarak 4 tanesini alacağım. Diğerinden gördüğünüz gibi şöyle 4 tane daha ampul aldım. Bunları da deneyelim çalışıyor mu diye. Bu çalışmıyor. Çalışıyor.
Bu da çalışıyor. İki tanesi çalışmıyor. Onların da ampullerini değiştirelim. Elimde şöyle yedek ampuller var arkadaşlar. Bunlarla bunları değiştireceğim şimdi. Tekrar deneyelim. Tamamdır. Ampuller sağlam. Arkadaşlar plastik parçaların hepsini yıkadım. Bu birazdan cam sille temizlenecek. Şöyle. Bunları falan hepsini yıkadım. Şimdi kurudu. Tüm parçaları yıkayabilirsiniz. Şu dahil. Görmüş olduğunuz bu da dahil. Çünkü bunda bir kart yok. Sadece hatlar var. Ama şunları yıkamadım tabii ki de. Göstergeleri yıkamayın. Bunlar yıkanmaz. Ama diğerlerini yıkayıp kurutup kullanabilirsiniz. Ama şunları kullanmak şartıyla bu tarz yağlayıcı şeyleri kullanmanız gerekiyor. En azından buralarda. Şimdi camımız birazcık temizlendi ama bir cam sille temizleyeceğiz. Evet, bunu tekrar kurumaya bırakalım. Şu parçaları da yıkamıştım. Onları da yerlerine takıyoruz. Ampullerimizi takabiliriz artık.
Göstergelerimizi takabiliriz. Evet. Ampullerimizin hepsi takıldı. Göstergelerimiz de takıldı. Şöyle göstereyim. Artık sadece şu büyük ampullerin ışıkları yanacak. Şimdi plastik parçaları da takacağız arkadaşlar. Öncelikle şunu takmamız lazım.
Göstergemizin temizliği bitti. Şimdi arabaya takacağız. Şu plastik parça daha öncesinden bu şekildeymiş arkadaşlar. Diğer tarafı da şöyle bir açıklık. Bunu birazcık ısıtarak aslında düzeltebiliriz de şimdi ben videoyu tamamlamak açısından ellemiyorum. Camımıza da tercihen pasta yapabilirdik. Pasta cila yapsak biraz daha parlayabilirdi. Ama güzel oldu. Tertemiz şu an iç tarafı. Tamamen tertemiz. Şurada da soketler falan böyle bir tozlu görünüyor. Ben bir bez aldım. Bir de şu soketlere birazcık sprey sıkacağım ve montajını tamamlayacağız. Şu kilometre telinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz tel soketli, bu şekilde soketi. Şimdi kilometrenin arka tarafına takarken şu şekilde takıyorsunuz. Şuradan tutup daha sonra içine girdiğinden emin olduktan sonra şunu böyle bastırdığınızda bu soket sıkışıyor ve tele oturuyor. Yalnız bizimkinin gördüğünüz gibi bir tane plastiği kırılmış. O yüzden ilk çıkardığımızda kolay çıktı. Sizinki zor çıkabilir. Çıkarırken de böyle ya. Göstergeyi düşünün. Göstergenin arkasında plastiği çekiyorsunuz sadece. Şu beyaz plastiği çektikten sonra bu zaten hemen boşa çıkıyor ve kilometrede yerinden çıkmış oluyor. Evet, göstergemizi şimdi yerine oturtturacağız. Oturtturmak için direksiyon hareket etmiyor. O yüzden siyah parçaları tekrar yerinden çıkardım. Önce bu beyazı takıp sonra da arkasına şu camın olduğu plastiği takacağım ve işlemimiz bitecek. Şimdi şuradan yan taraftan alalım.
Bu şekilde yerine oturuyor. Göstergemizin soketlerini de taktık arkadaşlar. Bu soketleri yanlış takma ihtimaliniz yok ki zaten yerleri belli. Mesela en baştaki şu soket diğer soketlerin olduğu yere girmiyor. O yüzden bunların yeri belli. Onları takıyorsunuz. Şöyle açalım bakalım nasıl görünecek. Oo, süper. Çok iyi oldu. Evet. Şimdiden güzel oldu. Bakalım en son takınca nasıl olacak. Işıklar da bu şekilde. Göstergemizi yerine oturtacağız. Şu gördüğünüz soketleri unutmayın arkadaşlar. Bunlar sinyallerin lambalarına gidiyor. Bunları böyle öne çıkarın. Ve siyah plastiği takalım. Onu da şöyle nasıl yapacağız? Şöyle aldım. Önce sinyallerin arkasındaki soketleri takacağım. Sonra da yerine oturtacağım. Bakalım oturacak mı? Evet, sinyalleri de taktım. Arka tarafında soketlere bağlandı. Hemen bir dörtlü yakayım, deneyeyim bakalım çalışıyor mu? Bu çalışıyor. Bu da çalışıyor. Süper. Evet. En üzerindeki plastiği de oturttuk. Şunun da oturma ve şurada da küçük bir çubuk var biliyorsunuz. Onların da oturduğuna emin olmamız lazım. Şöyle ittireyim. Şöyle oturdu. Yalnız vidaları takılacak. Ondan sonra yerine tam oturmuş olacak. Evet arkadaşlar, vidalarını yerine taktık. Plastikleri de takıp montaj işlemini bitireceğiz. Plastikleri ben birazcık sıcak çalışmayla bunları buna uygun yapayım. Çünkü birazcık şöyle açıklık kalıyor. Daha önce de böyleydi. Normalde böyle olması lazım. Evet, göstergemizin son hali bu şekilde. Şöyle parkları yakalım ama tam net belli olmayacaktır. Evet. Şöyle bakarsam eğer parklarımız yanıyor ama tam net belli değil. Ben birazcık gece görüntüsünde çekeyim. Akşamüstü tam son halini görmüş olalım. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Emek çektik. Güzel bir görüntü oldu. Bir akşam görüntüsünde çektikten sonra videomuzu tamamlayalım. Evet arkadaşlar, gece modu da arabamızın bu şekilde. Orijinal Tofaşlarda, yani Tofaş Şahin'de nasılsa o şekilde oldu. Buradan bu şekilde görünüyor. Orada iptal olan bir ampul vardı hatırladıysanız. O da benzin ışığının ampulüymüş. Onu genelde iptal ediyorlar. Ben tabii ki iptal etmedim.
Dörtlü lambamız böyle yanıyor. Yani orijinal ve güzel oldu. Şurada daha önceden ayak altı lambalar yapmışlar. Mavi ve kırmızı. Onlar da iptal olacak. Daha sonra güzel olacak. Bu çok göz almayan ve gözünüzü yormayan bir işlem oldu. Orijinal görünümü gece modunda bu şekilde arkadaşlar. Videomuzu umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.